BANDIRMASPOR birinci Lig'in on birinci haftasında Adanaspor'a konuk oldu ve deplasmanda bir sıfır galibiyetle şampiyonluk hedefi doğrultusunda önemli bir üç puan kazandı. Maç sonrasında açıklamalarda bulunan milli kaleci ve spor yorumcusu Hüseyin Çeri, Bandırmaspor'un gösterdiği etkili performansı övdü ancak takımın gelecekte daha dikkatli olması gerektiğine dikkat çekti.
Birinci Lig'de on birinci haftada uzun bir deplasmana Adanaspor. Adanaspor da gerçekten e, en eski takımlardan biri bizim gibi. Açıkçası e, en altlarda olmasına rağmen ben bu maçtan korkuyordum. Çünkü e, dikkatli olmamız gerekir. E, onlar düşme potasında, biz de şampiyonluğa e, koşan bir takımız. O nedenle bizim daha da dikkatli olmamız lazım. Tabii ki onlar da düşme potasında olduğu için onlar da dikkatli olması gerekir. Ama tabii ki biz üst sıralarda şampiyonluğa koşan bir takımız, daha iyi oynamamız gerekir diye düşünüyorum. Nitekim çok uzun bir deplasmana gittik ve Adana'da ilk yarıda güzel oyunumuzla birlikte yirmi sekizinci dakikada Sergen'in e, bulduğu pozisyonu gole çevirince e, bir sıfır öne geçtik. Şimdi birinci e, devrede Zafer'in, kaleci Zafer'in sakatlanması tabii bizim için iyi olmadı diye düşünüyorum. Şu ana kadar bir bilgi edinemedik ama umarım uzun e, sürecek bir sakatlık olmaz. Çünkü Zafer gerçekten her geçen gün daha iyi poz-, e, pozisyonları takip eden ve gol pozisyonlarında harikalar yaratan bir arkadaşımız. Umarım e, sahalara dönmesi uzun olmaz diye düşünüyorum. Şimdi ikinci yarıda biraz daha tutuktuk. Adana daha iyi oynamaya başladı. E, normal olarak e, sahada iyi olması gereken biz ama ikinci yarıda ister istemez Adanaspor biraz daha ağırlığını e, sahaya yansıttı. Ama e, bizim gol pozisyonlarında e, gol pozisyonunu vermediğimiz için maç böylece bir sıfır bizim lehimize bitti. E, tabii kente büyük bir sevinç yarattı. Neden? Çünkü şampiyonluğa oynuyoruz. E, takım çok iyi bir e, duruş sergiliyor. O nedenle bundan sonraki maçlarımıza daha dikkatli olmamız lazım. Şimdi her geçen gün üstlere tırmanınca bize e, dikkat e, çeken bir durum oluyor. Yani herkes Bandırma'ya karşı daha iyi futbol oynamaya, Bandırma iyi bir takım, şampiyonluğu oynuyor. Daha dikkat etmemiz gerekir diye bir davranış içerisine giriyor. O nedenle bizim de her geçen gün, her maç bizim için gerçekten çok önemli.
O nedenle hoca yani teknik heyete çok büyük sorumluluk düşüyor. Ben burada tekrar Mustafa Hoca'ya bir eleştiri yönetiyorum. Hocam biraz kenardan sahaya biraz daha müdahale edersen daha iyi olur diye düşünüyorum. Tutuk olmayın. Biraz e, sahaya sesinizi e, şey yapın. O nedenle hocam kusura bakmayın ama çok tutuksunuz. Sahaya biraz daha müdahale etmenizde fayda var. Kendi e, BANDIRMASPOR gibi çok eskiye dayanan bir takım. E, hatta Boluspor'dan Bandırmaspor'a birçok futbolcu e, gelerek oynayan bir takım. E, şimdi Boluspor'da sıradan bir takım değil. Şu anda biz e, normal olarak üçüncü sırada yirmi bir puandayız. E, Boluspor altıncı sırada on sekiz puanı var. Daha doğrusu e, birinci sırayla altıncı sıra arasında üç puan bir, e, gibi çok az bir puan farkı var. O nedenle bir mağlubiyet başka bir takım bir galibiyet geldiğinde lider olma pozisyonu yaratılıyor. Bizim için de bu geçerli. O nedenle Boluspor sıradan bir takım değil. E, kendi sahasında üç sıfır galip gelen bir takım. Moralle. Evet, biz de deplasmanda çok uzun bir deplasmandan üç puanla dönmüş. Biz de moral, moral bulduk. O nedenle e, Boluspor maçında e, sıradan bir takım olmadığını özellikle altını çizerek söylüyorum. E, bizim için kolay bir maç olacağını sanmıyorum. Ama tabii ki teknik heyet bu konuda futbolcularla görüşür. Boluspor'un ne durumda olduğunu söyler. Futbolcular da ona göre sahaya çıkar, e, mücadelesini verir. Ben şimdiden BANDIRMASPOR, Boluspor maçında Bandırmaspor'a başarılar diliyorum.